Balık burcu, ilahi rahmet okyanusunda bir sır perdesi.
Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu, kalbi derya, ruhu şefkatli güzel insanlar. Eğer bir çiçeğin soluşundaki hüznü kalbinizde hissediyor, bir yetimin duasında titreyen umudu ruhunuzda duyuyor, bu dünyanın gürültüsünden ve karmaşasından kaçıp ruhunuzun derinliklerinde bir sükunet limanı arıyorsanız, bilin ki bu hisleriniz boşuna değil. Belki de kalbiniz kainatın en derin sırlarından birini, zodyak kuşağının son ve en merhametli durağı olan Balık burcunun ilahi nefesini taşıyor. Bugün yıldızların dilini değil, ruhların lisanını konuşacağız. Muhyiddin İbn Arabi Hazretlerinin Fütuhat-ı Mekkiyesindeki sırlarla ve Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretlerinin Marifetnamesindeki hikmet pınarıyla bu burcun semavi yolculuğuna çıkıyoruz. Bu bir burç analizi değil, ruhunuzla Rabbiniz arasındaki o kutlu köprünün, o görünmez bağın hikayesidir. Ve bu yolculuğun sonunda sadece balık burcuna değil, bu burcun taşıdığı hassasiyeti ve merhameti içinde hisseden tüm güzel kalplere özel, gözyaşlarıyla amin diyeceğiniz, ruhunuzun yorgunluğunu alıp kalbinize şifa olacak bir dua ile taçlandıracağız. Bu yüzden sonuna kadar bizimle kalın ve o kutlu duaya birlikte amin diyelim. Hazırsanız kalbinizin kapılarını sonuna kadar aralayın. Çünkü bu yolculuk akılla değil, gönülle yapılan mübarek bir seyir olacaktır.
Bölüm 1. Kozmik denizin son incisi ve rahmetin gözyaşı.
20 Şubat ile 20 Mart tarihleri arasında dünyaya gelen Balık burcu, suyun akışkanlığı, yumuşaklığı ve arındırıcılığıyla yoğrulmuş bir ruhtur. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri, Marifetnamesinde zodyakı bir daireye benzetir ve Balık burcunu bu dairenin son ve en mükemmel noktası olarak tanımlar. O der ki, alemin devri balıkla tamam olur, tıpkı bir nehrin deryaya kavuşması gibi. Bu burç, fani olmanın eşiğindeki ruhun remzidir. Bu, bir devrin tamamlanışı, bir nefsin arınışı ve kalbin mutlak teslimiyete erişidir. İşte bu noktada Şeyh-i Ekber, Muhyiddin İbn Arabi Hazretlerinin ilham dolu kaleminden akan sırlar devreye girer. Ona göre balık, Allah Teala'nın Er-Rahman ve Er-Rahim isimlerinin en yoğun tecelli ettiği bir manevi merkezdir.
Bütün kainatın besmele ile, yani Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlaması gibi balık burcunun varlığı da adeta yaşayan bir merhamet ayetidir. Onun gözünden süzülen bir damla yaş, sadece kendi hüzünleri için akmaz. Kırılmış bir kalbin, incinmiş bir ruhun, hatta dalından koparılmış bir yaprağın acısını kendi ruhunda hissettiği içindir. Çünkü onlar, Rabbimizin rahmetim her şeyi kuşatmıştır. Araf Suresi 156 buyruğunun yeryüzündeki en hassas aynaları, en canlı şahitleridir.
Bölüm 2. İlahi ferasetin nuru ve nefsin imtihanı.
Balık burcuna bahşedilen en büyük lütuflardan biri, su gibi berrak ve derin sezgisidir. Onlar, olayların ardındaki manayı, kelimelerin ötesindeki niyeti hissederler. Bu, aklın değil, kalbin görmesidir. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Müminin ferasetinden sakınınız, çünkü o Allah'ın nuruyla bakar. Tirmizi, balık ruhu işte o nur ile bakmaya namzettir. Fakat bu ilahi hediye aynı zamanda ağır bir imtihanı da beraberinde getirir. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri ikaz eder. Su azsa çöldür, çoksa tufan. İtidal, hakkın terazisidir. Balık okyanuslar kadar derin merhametiyle başkalarının yükünü omuzlarken kendi sınırlarını unutabilir. Herkesi kurtarmaya çalışırken kendini feda edebilir. Bu fedakarlık nefsin en sinsi oyununa dönüşebilir. Kendini yok sayma. İşte bu, fedakarlık ile kendini helak etme arasındaki ince çizgidir. Rabbimiz, kendi ellerinizle kendinizi tehlikeye atmayın. Bakara Suresi 195 buyurarak bize sınırlarımızı ve kendimize olan sorumluluğumuzu hatırlatır. Balık burcunun bu imtihandaki şifası, merhametini önce kendi ruhuna yöneltmektir. Unutma ki, içi boş bir testiden başkasına su ikram edemezsin. Bu imtihanın manevi reçetesi ise şu mübarek isimlerde saklıdır. El-Halim, öfkeye dönüşmeyen sonsuz bir yumuşaklık ve hikmetli sabır. Balık incinse de kırmaz, yıkmaz. Çünkü bilir ki sabrın sonu selamettir. O ses çıkarmadan dinler, sessizlikle yaraları iyileştirir.
El-Hafiz, koruyan, gözeten, balık ruhu, sevdiklerini kanatları altına aldığı gibi, kendi kalbini de ilahi bir zırhla "Ya Hafiz" diyerek korumayı öğrenmelidir. Bu zırh, kibir değil, tevazududur. Korku değil, Allah'a olan sarsılmaz güvendir. El-Vedud, çok seven. Onun sevgisi karşılıksızdır. Ancak bu sevgiyi hak etmeyene sunarak israf etmemeyi, sevgisini El-Hakim ismiyle dengelemeyi öğrenmelidir.
Bölüm 3. Teslimiyetin huzuru ve fena makamının eşiği.
Balık burcunun ruhani yolculuğundaki en yüce makam tam teslimiyettir. Zodyak'ın son burcu olması bir bitişi değil, bir erimeyi, bir yok oluşu simgeler. Tasavvufta buna fenafillah, yani Allah'ta yok olmak denir. Bu damlanın okyanusa kavuşmasıdır. Ben demenin bittiği, iradenin hakkın iradesine teslim edildiği o kutlu makamın eşiğidir. Bu yüzden balık ruhu, dünyevi hırslardan, makam ve mevki kavgalarından fersah fersah uzaktır. O, olaylara karşı savaşmaz, kadere rıza gösterir. Çünkü bilir ki dalgalarla boğuşmak yerine kendini akışa bırakan, sahile daha tez ve daha selametle varır. Bu, kim Allah'a güvenirse, O ona yeter. Talak Suresi 3 ayetinin kalpteki en saf tecrübesidir. Onların yalnızlığı bir ceza değil, Rabbi ile baş başa kalmak için bir lütuftur. O anlarda ettikleri dualar, dillerinden dökülen kelimelerle değil, kalplerinden süzülen gözyaşlarıyla, içlerinden gelen bir ah ile göğe yükselir. Ve unutmayın ki Allah sessiz yakarışları herkesten daha iyi işitir.
Bölüm 4. Rüyalar alemi ve ilahi güzelliğin yansıması.
Balık ruhu, rüyalar aleminin en hassas tercümanıdır. Gördükleri düşler sıradan hayal ürünleri değil, bazen gaybtan gelen müjdeler, bazen nefisten gelen uyarılardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. Salih rüya, nübüvvetin 46'da biridir. Buhari. Balık bu rüyaları sadece görmez, yaşar, iki alem arasında bir köprü gibi durur. Bu büyük bir nimettir ancak aynı zamanda büyük bir mesuliyettir. Çünkü rüyaların yorumu ilim ve takva ister. İbn Arabi Hazretleri, rüyaların alemi hayal alemidir ve bu alem manevi hakikatlerin cismani suretlerde tecelli ettiği mahaldir, der.
Balık ruhu bu ince alemde seyreder durur. Aynı zamanda bu ruh sanata doğuştan yatkındır. Bu, Allah'ın Cemil isminin kalpte tecellisidir. O müzikle ruhunu arındırır, şiirle kalbini döker. Bu sanatsal ifade aslında kalpteki ilahi aşkın dışa vurumudur. Ey alemin gizli duası, gözyaşıyla sulanan gülü, kalbi denizler gibi derin, balık yoldaşı. Bu dünya seni bazen anlamadı. Fazla hayalperestsin, fazla kırılgansın, gerçeklerden uzaksın dediler. Ama onlar senin o yumuşak görünen kalbinin aslında ne büyük fırtınalara dayandığını, o sonsuz sabrınla cennetin kapılarını nasıl araladığını bilemezler. Senin inceliğin bu katılaşmış dünyaya Rahman'ın bir lütfudur. Sakın kendini zayıf sanma. Ve şimdi başta bu güzel ruhu taşıyan balık burcu kardeşlerimiz olmak üzere kalbinde zerre kadar merhamet ve hassasiyet olan tüm ümmeti Muhammed için ellerimizi ve kalplerimizi Rabbimize açalım. Gözlerinizi kapatın ve bu duaya tüm ruhunuzla amin deyin.
Ya Rabbi, Ya Rahman, Ya Rahim. Ey kalpleri evirip çeviren, gizliyi ve aşikarı bilen Rabbimiz! Bu kulunun hassas kalbini, merhametini, inceliğini sen yarattın. Bazen bu dünya bu kalbe ağır geliyor, taşıyamıyor, yoruluyor. O yorgun kalplere Esselam isminle sükunet ver Allah'ım. Başkalarının derdiyle hemdert olurken kendini unutan, sınırlarını çizemeyen bu kullarına El-Hafız isminle bir kalkan, bir koruma nasip eyle. Merhametini önce kendi nefsine yöneltme hikmetini ona lütfeyle Allah'ım. Hayallere dalıp gerçeklerden koptuğunda, vehimlere kapıldığında onu El-Hakim isminle hakikate, El-Hadi isminle doğru yola ilet. Sezgilerini senin nurunla bakan bir ferasete dönüştür Allah'ım. İnsanlar tarafından anlaşılamadığında, yalnız kaldığında, o yalnızlığı seninle bir vuslata, bir halvet anına çevir. Elvedud isminle onu sevdiğini ve asla yalnız bırakmadığını kalbine hissettir Allah'ım. Kırıldığında, incindiğinde, o kırıkları onaracak tek hekimin sen olduğunu ona unutturma. O gözyaşlarını, cehennem ateşini söndürecek rahmet pınarlarına dönüştür Allah'ım. Ona sabrı bir zırh gibi giydir, teslimiyeti en sadık yoldaşı kıl ve bu fani dünyanın imtihanlarından yüzünün akıyla, kalbinin nuruyla geçmeyi nasip eyle.
Amin. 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 Ya Mu'in.
Ey bu duaya kalbiyle amin diyen güzel insan! Bu hikmetli yolculukta bizimle olduğun için sana minnettarız. Bu hazırlanan içerikler, saatlerce süren araştırmaların, tefekkürün ve emeğin bir ürünüdür. Eğer bu sohbet ruhuna dokunduysa, kalbine bir nebze olsun şifa olduysa, senden Allah rızası için küçük bir destek istiyoruz. Kanalımıza abone olarak, bu videoyu beğenerek ve sevdiklerinle paylaşarak bu hikmet halkasının daha da genişlemesine vesile olabilirsin. Unutma ki hayra vesile olan hayrı yapan gibidir. Sen sıradan biri değilsin. Sen göğsünde Allah'ın isimlerinden izler taşıyan, ışığını içten yakan bir yıldızsın. Ve gece ne kadar karanlık olursa olsun senin ışığın hep yol gösterecek. Rabbim, kalbinizdeki o sonsuz merhameti önce kendi ruhunuzu iyileştirmek için kullanmayı size nasip etsin. Hikmetle dolu kalbinizden dualar hiç eksik olmasın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.